Yaklaşık bir senedir cevaplanamayan bir soru var. iPhone 15 Pro Max mi yoksa iPhone 14 Pro Max mi? Hangisinin kamerası daha iyi? Özellikle kamera açısından iPhone 14 Pro Max'ten iPhone 15 Pro Max'e geçmeye değer mi? Elimde gördüğünüz telefon iPhone 14 Pro Max. Yaklaşık bir sene önce bu tarihlerde aldım. Size bu süre zarfında kamerası hakkında edindiğim tüm tecrübeleri, özelliklerini ve en çok işinize yarayacak kısımda bütün kamera testlerini yaptım. Çünkü şu an akıllarda çok büyük soru işaretleri var. iPhone 14 Pro veya Pro Max alırsam kamerası beni tatmin eder mi? Yoksa direkt iPhone 15 Pro Max mi alayım diye dediğim gibi kamera konusunda bazı gitgeller yaşanıyor. Ben de iPhone 14 Pro veya Pro Max almayı düşünenler için tam bir sene iPhone 14 Pro Max kullanıcısı olarak kamera testlerini sizin için yaptım. Bu videoyu izlerseniz kamera konusunda bu içerikte kesinlikle pişman olmazsınız. Hadi o zaman gelin iPhone 14 Pro Max'in kamera testlerine hep beraber geçelim. Evet. Herkese merhabalar. iPhone 16'nın çıkmasıyla birlikte her yeni model çıktığında biz iPhone severlerin ilgisi ne oluyor? Bir önceki modellere kayıyor. 15 Pro Max, 14 Pro Max gibi modeller. En büyük sebebi aslında şu an Türkiye'nin ekonomisi. Bir önceki modeller tabii daha cazip gelebiliyor. Şu an elimde gördüğünüz telefon iPhone 14 Pro Max. Bu telefonu yaklaşık bir seneye geçkin civarı kullanıyorum ve nasıl geçen videolarımda 14 Pro Max'ten 15 Pro Max'e geçmeye değer bulmadıysam aynı şekilde şu an iPhone 16'ya veya Pro serisine yine geçmeye değer bulmuyorum. Bunun bütçeyle veya ekonomiyle kesinlikle alakası yok. Tamamen kendi fikrim. Üzerlerine iki tane tuş koydular diye, kamera özelliğini de 3x'ten 5x'e çıkardılar diye, mesela Samsung'da yıllardır olan Type-C bağlantısı geldi diye kesinlikle 14 Pro Max'ten bu cihazlara geçmeyi şu an düşünmüyorum. Ama 17 iddialı gelecek, 17 Pro Max alacağım büyük ihtimal kesin. Yani tabii ki bir aksilik olmazsa. Şimdi her neyse, bu içerikte size bir iPhone 14 Pro Max kullanıcısı olarak tüm kamera testlerini ve performanslarını göstereceğim. Çünkü şu an 14 Pro serisinde o kadar ilgi var ki özellikle kamerasını soranlar bir hayli çok. Abi 11'den geçeceğim, 12'den veya 13'ten geçeceğim. Kamerayı günlük kullanımda çok kullanıyorum. Kamerası yeterli mi veya performansı nasıl gibi tüm soruları cevaplayacağım. Size şöyle söyleyeyim, içerik üreticisi veya profesyonel işlerle bile uğraşıyorsanız kesinlikle almaya değer. Yani 11, 12 Pro Max bile şu an hala iş görebiliyor. Bakalım kamera olarak 14 Pro Max'in 15 Pro Max'e geçmeye değer mi? Yoksa kameraları yine tamamen aynı mı? Kısacası 14 Pro Max'in kamera performansını gece, gündüz fark etmez. Eğer merak ediyorsan çok doğru videodasın. Kesinlikle bir yere ayrılma. Başlıyoruz. Evet, şimdi kısaca size 14 Pro Max'in kamera özelliklerinden bahsetmek istiyorum ki alacağınız telefonun teknik detaylarını bilmeniz gerekiyor. Dediğim gibi aralarda 15 Pro Max'in kamerasına değineceğim. Artık siz ona göre karşılaştırırsınız. Şimdi yanındaki bu arkadaş yani iPhone 14 Pro Max Pro kamera dizilimiyle karşımıza çıkmıştı. 24 mm'lik 1.78 diyafram açıklığında ikinci nesil sensör bazlı optik görüntü stabilizasyonlu 7 bileşenli 48 megapiksellik bir ana kameraya sahip. iPhone 15 Pro Max'in cephesine gelince diyorsun ki burada iPhone 15 Pro Max'e de bakayım Değer bir değişiklik var mı? Hayır, tamamen yok. Aynı kamera özelliklerini burada kullanıyorlar. İkinci kamera olarak ultra geniş açılı 13 mm'lik f2.2 diyafram açıklığında 120 derece görüş açılı 6 bileşenli lens ile gelen 12 megapiksellik bir ikinci kamera bulunuyor. Peki burada 15 Pro Max'te ne değişiyor? Yine hiçbir şey. İki telefonda da hala aynı kamera özellikleriyle gidiyoruz. Ve üçüncü kamera olarak 77 mm'lik 3x zoom özelliğine sahip f2.8 diyafram açıklığında optik görüntü stabilizasyonlu 12 megapiksellik telefoto 3. kamera yer alıyor. Burada iPhone 15 Pro Max'in bir adım öne geçtiği bir özellik var. iPhone 14 Pro Max 3x zoom yapıyorken iPhone 15 Pro Max burada 5x zoom'a kadar çıkabiliyor. Kimine göre çok önemli bir özellik, kimine göre de hiç önemli bir özellik değil. Mesela bana göre. Günlük hayatta zaten zoom yapmayı bile kullanmıyorum ki 5x zoom'a kadar çıkayım. Yani kamera olarak bahsediyorum. 3x'ten 5x zoom'a geçtik diye de çok fark var diyen kimseyi bilmiyorum, tanımıyorum. Ön kamera olarak her iki telefonda 12 megapiksellik 1.9 diyafram açıklığında TrueDepth ön kamera kullanıyor. Şimdi buraları hızlıca geçeceğim. Çok fazla sıkmak istemiyorum. 14 Pro Max ve 15 Pro Max'in geriye kalan ortak kamera özelliklerini sayıyorum. Ardından birkaç fark var, onları da belirteceğim. Mesela Retina Flash, Photonic Engine, Deep Fusion, 6 efektli portre ışığı, gece modu, saniyede 24, 25, 30 ve 60 kare, 4K çekim, 4K 30 FPS sinematik mod, optik görüntü stabilizasyonu gibi çoğu kamera özelliği aynı. Şimdi aralarında fark var diyebileceğimiz kamera özelliklerini size bir söyleyeyim. Tabi yine bu da göreceli. iPhone 14 Pro Max'te HDR4 varken iPhone 15 Pro Max'te HDR5 var. Ve yine iPhone 14 Pro Max saniyede 4K 30 FPS ProRes video çekebiliyorken iPhone 15 Pro Max harici bir SSD bağlayarak saniyede 4K 60 FPS'e kadar ProRes videolar çekebiliyor. Son olarak şunu da söyleyeyim. iPhone 15 Pro Max'in sıkıştırılmış portre modu özelliği ve 24 megapiksel ve 48 megapiksel olmak üzere iki seçenekli yüksek çözünürlüklü fotoğraf çekmemizi sağlıyor. iPhone 14 Pro Max'e eğer yüksek çözünürlüklü fotoğraf çekmek istersek sadece 48 megapiksel olarak çekebiliyoruz. Yani bana göre hala öyle bir wow diyeceğim bir fark yok. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda herkes fikrini belirtsin. Evet, size kamera özelliklerini kısaca anlattıktan sonra artık bu videonun amacına geliyoruz. Sizin için özel hazırladığım iPhone 14 Pro Max için kamera testleri var. İlk önce burada ofis ortamında size kamerasıyla ilgili göstermek istediğim birkaç özellik var. Zaten şu an 14 Pro'dan sonra kullananlar çoğunu biliyor fakat yine de hatırlatmak ve öz bir kullanıcı olarak size göstermek istiyorum. Daha sonra hemen ardından iPhone 14 Pro Max'in testleri geliyor. Sonrasında buradayız. Sizlerle fikirlerimi paylaşacağım. Şimdi yine iPhone 14 serisinde gelen yeni kamera özelliklerine gelin ve hep beraber bakalım. Ayarlara giriyorsunuz. Aşağıya elinizi sürüklüyorsunuz. Kamerayı bulana kadar kameraya basıyorsunuz. Burada biçimlere geldiğinizde ProRAW ve çözünürlük denetim ve saptanmış seçenekleri görüyorsunuz. Buraya bastığınızda fotoğraf çekimlerinde 48 megapiksele kadar fotoğraf çekebiliyorsunuz ve JPEG kalitesinde. Hemen aşağısında 12 megapiksellik ProRAW çekim yapabiliyorsunuz. Hemen onun aşağısında ise yine 48 megapiksele kadar ProRAW maksimum çekim yapabiliyorsunuz. JPEG ile çektiğinizde yüksek çözünürlük fotoğraf elde ediyorsunuz. Fakat o fotoğrafta oynama, Photoshop gibi uygulamaları kullanacaksanız kesinlikle ProRAW maksimum 48 megapiksele kadarı Kullanmanızı tavsiye ederim. Bu seçenek size 48 megapiksellik ham, rahatça işlenebilir bir fotoğraf kalitesi sunuyor. Yani dediğiniz gibi üstünde oynamalar yapıp kullanabilirsiniz. Çözünürlükten kesinlikle kaybetmiyorsunuz. Fakat ben JPEG Maximum kullanıyorum çünkü çektiğim fotoğraflarda herhangi bir Photoshop uygulaması kullanmıyorum ve düzenlemeler yapmıyorum. Eğer siz de bu şekilde kullanıyorsanız JPEG Maximum'da kullanabilirsiniz. Zaten hemen aşağısında şu an benim seçtiğim modda kullanırsanız fotoğraf başına 10 MB yer kaplıyor. Hemen aşağısındaki 12 megapiksellik ProRAW kullanırsanız bir fotoğraf 25 MB yer kaplıyor ve son olarak ProRAW Maximum 48 megapiksel kadar kullanırsanız da tam bir fotoğraf 75 MB yer kaplamış oluyor. Burada seçim size kalmış. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Fotoğraf çekimi olarak da ProRAW ve çözünürlük denetimini mutlaka aktif edin ki daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Video çekimleri en aşağıda Apple ProRes video çekiminde görebiliyorsunuz. Bunu açtığınızda 10 bit HDR kalitesinde HD videolar çekebiliyorsunuz ve 1 dakikalık video 1.7 GB yer kaplıyor. Ben modu kullanmıyorum. Standart 4K 30 FPS H264 videolar çekiyorum. Hemen şöyle altına geldiğimizde de daha hızlı çekim öncelik ve lens düzeltme ve makro denetim modlarında görebiliyorsunuz. Bunları da isteğinize göre açıp aktif edebiliyorsunuz. Kamera özellikleri kısmında da iPhone 14 serisinde yeni gelen özellikler de bunlar. Şimdi size kamera olayında bir özelliği daha göstermek istiyorum. Kamerayı açıyorsunuz. Açtığımızda hemen sağ üst köşede görüyorsunuz. JPEG Maximum üstü çizili. Bunu basıyorsunuz. Modlar arasında kısa yol olarak buradan geçişler yapabiliyorsunuz. Hemen sağ üst köşede Live Photo özelliğinde görüyorsunuz. İsterseniz bunu da buradan böyle açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Buradan gelişmiş flash ayarlarına, düşük ışık moduna falan ulaşabiliyorsunuz. Hemen aşağısına geldiğimizde buraya bastığımızda telefonumuz geniş açıya geçiyor. Buraya basıyorsunuz. 1x'e standart çekim yapabiliyorsunuz. 2'ye bastığınızda 2x'lik bir zoom yapıyor. 3'e bastığınızda 3x'e geçiyor ve elinizi basılı tuttuğunuzda bu şekilde böyle 15x'e kadar zoom yapabiliyorsunuz. Tekrar böyle geriye bunu aldığınızda geniş açı telefoto lense kadar geçebiliyorsunuz. Tekrar 1'e alalım. Fotoğraf modunda bunları bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Videoya geldiğinizde burada da aynı şekilde 4K 30 FPS video çekiyorum şu an. Bastığımda 4K 60 FPS'e geçti. Tekrar basıyorum. 4K 24 FPS'e geçti. Ben her zaman 30 FPS'e çekiyorum. Bunları da buradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen yanında yeni gelen özellik olan hareket moduna bastığınızda video çekimlerinizde bunları kullanabiliyorsunuz. Şu an 2.8K'da HD'ye geçtim. Tekrar basıyorum. 2.8K'ya kadar bu özelliği kullanabiliyorsunuz. En aşağıda iPhone kullananlar bilir. Böyle normal standart hızlı çekim, ağır çekim, sinematik mod, video, fotoğraf, portre ve panorama gibi modlara da bakabiliyorsunuz. Şunu da size göstereyim. Bakın hemen aşağıda makro modu var. Buraya bastığınızda size şöyle göstereyim. Şu an ne kadar net, kameranın dibinde olmasına rağmen bayağı bir detaylar gözüküyor. Bunu böyle kapattığımda bakın buğulu, bozuk bir şekilde görüntüyü veriyor. Tekrar açtığımda kameranın dibine yaklaştırıyorum. Çok net bir makro çekim bize iPhone 14 Pro Max serisi rahat bir şekilde sergiliyor. Zaten bunu gözünüzle görüyorsunuz. Bu telefonun bu özelliği de yeni gelen bu kamera özelliklerinden de en çok sevdiğim modlardan biri.
Evet, şimdi telefon ön kamerasından konuşuyorum. Yine 4K 30 FPS'teyiz ve sesim yine telefon dahili mikrofonundan geliyor. Klasik sayımızı yapalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, şu an geniş açıdayız. Geniş açıdan 1x'e geçeceğim. Olduğum yerdeki konum bu şekilde. Geniş açıdan 1x'e geçiyorum. Karşıdaki tabelayı çekeceğiz. 1x'e böyle görüntü alıyoruz. 1x'ten 2x'e geçiyoruz. Görüntü daha da yaklaştı. Şu an 2x'teyiz gördüğünüz gibi. 2x'ten 3x'e geçiyoruz. 3x'teyken daha da yaklaştık. Ve son olarak 3x'ten elimizi basılı tutup şöyle yaptığımızda 9x'e kadar güzel bir zoomlama yapıyoruz. Görüntü hiç de fena değil. 9x'te de zoom iPhone'da bu şekilde gözüküyor. Tekrar 1'e geçiyoruz. 1x'te de olduğumuz konumdayız. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bence çok iyi.
Evet, şu an iPhone 16 yerine veya iPhone 15 Pro Max yerine iPhone 14 Pro Max'i almayı düşünenler için alsam değer mi, yoksa paramı biriktireyim daha büyük model mi alayım, yoksa alt modelini mi alayım diye düşünenler için umarım çok yararlı video yaptığımı düşünüyorum. Yani şimdi yalan mı, bu telefonun kamerası hakkında aklınıza kalan bir şey var mı? Eğer varsa tabii ki de yorumlarda bildirin. Hepinizi cevaplamaya çalışıyorum. Eğer çok çok profesyonel bir videographer veya fotoğraffer değilseniz, yok ben harici SSD bağlayacağım, çok çok büyük dosyalarla çalışacağım demiyorsanız, günlük standart veya biraz ileri seviyede kullanıcıysanız iPhone 14 Pro Max size yeter, hatta artar bile. Bakın kamera konusunda en ufak bir şüpheniz olmasın. Mesela şu an dediğim gibi iPhone 16 çıktı. iPhone 16 ile iPhone 14 Pro Max'in kamerası arasında fotoğraflar veya video arasında kesinlikle öyle wow diyeceğiniz farklar yok. Videoyu kapatmadan size şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın biliyorsunuz bu cihazların kameraları çok pahalı. Yani yere düştüm, kırıldım, hepsini yaptırmak için orta segment bir telefon parası ödüyorsun. Bu yüzden ben yaptığım gibi üzerlerine bak sana kesin diyorum mutlaka bir koruyucu al. Tanıdık bilindik marka olsun, bir isim vermeyeyim, reklam olmasın. Al direkt üstüne tak, kafan rahat olsun. Yaklaşık bir seneye geçti, telefon o kadar yere düştü. Kamerasında ne bir çatlama ne bir çizik ne de herhangi bir sorun yaşadım. Yani çoğunuz biliyordur, hatta kullananlar da iPhone 14 Pro Max Apple'ın uzun zaman unutulmayacak telefonlarından birisi olacak. Evet, yavaş yavaş artık videoyu kapatacağım. Eğer bu içerik özellikle kamera konusunda bu telefonu almak isteyenler için veya 15 Pro Max aralarında kalmış olanlar için yararlı olduysa ve işinize yaradığını bana göstermek istiyorsanız yapacak sadece tek bir şey var. Kanalıma abone olmayı, yandaki bildirim çanını açmayı ve en önemlisi bu videoyu beğenmeyi ve aşağıda yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu tarz videonun devamı için tek yapmanız gereken bu. Ayrıca Instagram ve Telegram kanalımı takip ederseniz orada da teknolojik içerikler ve indirim kampanyaları paylaşıyorum. Kesinlikle kaçırmayın. Hepinizi bekliyorum. Evet, artık bana müsaade. Her zaman gibi ne diyoruz? Kendinize çok iyi bakın. Teknolojiden uzak kalmayın.